Görüyor sanki. Şimdi Ramazan ayı aslında kendimizin dışındaki insanları fark ettiğimiz ay. Kendimizin dışındaki varlığı fark ettiğimiz ay olmalı. Şimdi şöyle, aslında oruç tuttuğumuz zaman, yani oruç tutmak temelde tabii bir anlamda bedeni zevklere hayır demek. Ve bunu dışarıdan birisi bilmiyor. Siz kendiniz bunu irade ederek bunu yapıyorsunuz. Dışarıdan baktığınızda oruçlu olup olmadığınızı bilmez insanlar. Yani kasıtlı olarak bir şey yiyip içmezsiniz. Ama siz bunu tercih ederek bir kere iradenizi geliştiriyorsunuz. Kendinizin bedeninize hükmetmeyi geliştirmiş oluyorsunuz. Bu açıdan da çok önemli. Yani farkındalıklarımızın artması gerekir Ramazan ayında. Başkalarını fark etmemiz, kendimizi fark etmemiz. Nerede duruyorum? Ben hep öyle söylerim. Yani Ramazan ayında o yüzden mesela itikaf, daha Ramazan'ın başındayız. O yüzden de o tavsiyeyi yapabiliriz. Ben biraz konuya atladım ama.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yani biliyorsunuz Ramazan'ın son 10 gününde Peygamber Efendimiz itikaf dediğimiz ibadetle geçirir. Bu nedir itikaf? Hani belki bilmeyen dinleyicilerimiz olur. Onun için açıklarım küçük bir şekilde. Son 10 günü camide bir tür uzlet hayatı yaşıyor diyeyim, ibadetle geçiriyor. Yani hatta dünya kelamı dediğimiz kelamı etmeyerek sadece ibadetle geçirdiği zaman Peygamber Efendimizin son 10 gün. Bu sünnettir. Bu 10 günü yapamayabilir tabii kişiler ama en azından bu son 10 gün içinde birkaç saat olsa da caminin, bir mescidin bir köşesine çekilip kendini, varlığı, anlamın, hayatın anlamını, ne yaptığını, ne ettiğini sorgulamak. Şimdi itikafı biz sadece belirli bedeni ibadetleri yapmak olarak algılarsak hataya düşeriz. Yani Resulullah 10 günlük itikaf süresince Kur'an'da okumuştur, namaz da kılmıştır ama tefekkür de etmiştir. Şimdi bunu özellikle vurgulama ihtiyacı istiyorum. Bu benim alanım aynı zamanda, kelam alanı biliyorsunuz. Dinin biraz rasyonel boyutu dediğimiz düşünce boyutuyla ilgilenen bilim dalı. Günümüzde aslında biraz modernitenin sayısal ve rakamların baskısı altında gelişen bir dindarlık tipi var. Yani ritüeller dedim, belirli ibadetlerden indirgiyoruz. Onlardan ibaret bir hayat tarzı oluşturuyoruz. Elbette ibadetler, hani bu salt bedeni ibadetler, namaz kılmak, oruç tutmak, İslam'ın beş şartı dediğimiz zekat vermek kesinlikle olmazsa olmazlar. Bunları yani bir kere farz olan bir şey, bir sorgulama hakkına dahi sahip değiliz. Mutlaka yapılması gereken şeyler. Niye yapılması gerektiğine dair açıklamada süreç içinde konuşuruz inşallah. Ama en büyük ibadet, hatta bakın tefekkür.
Tedebbür, Kur'an'ın ifadesiyle teemmül. Kur'an-ı Kerim'de yani biraz Kur'an'la haşır neşir olan insanların herkesin bildiği gibi onlarca ayet-i kerimede akletmek, tefekkür etmek, tedebbür, bunlar ne demek diye sorabilirsiniz. Yani farklı kelimeler, Türkçemizde onu ifade etmek için tek kelime yetmiyor. Birkaç kelime kullanma ihtiyacı hissediyoruz. Yani içten düşünmek, dış dünyaya bakarak düşünmek, geçmişi hatırlayarak düşünmek, tezekkür mesela, geçmişi hatırlayarak onun üzerinden düşünce üretmek. Yani kendinin dışındaki varlığa bakarak düşünmek. Düşünmenin değişik anlamlara gelen ifadeleri var. Bunlar zikredilir ve Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayette bu fiili yapmamızı bize emreder. Hatta hadis-i şeriflerde bir saatlik düşünmenin 1000 saatlik nafile ibadetten daha hayırlı olduğunu söylenir. Özellikle de modern toplumda insanın en de yapmadığı şeyi düşünmek. Şimdi düşünmeyi şöyle algılamayalım. Aslında ben düşünme deyince hayal kurma değil bu. Fantazi geliştirme değil. Düşünmek bilinenlerden hareketle bilinmeyene gitmektir. Bir yöntemdir. Tefekkür bir yöntemdir. Onun da metodu var. Rastgele bir şey değil. Bu anlamda İslam alimleri hatta nazar ve istidlal tabirini kullanırız. Biz bu anlamda nazar aslında bakarak düşünmek demek. Yani Türkçe'de de bakmak ve görmek aynı şey değil diye buna bir işaret ederiz ama nazar deyince sanki nazar değmesi, göz değmesi anlaşılıyor. O yüzden nazar ve istidlali delillere dayanarak düşünce üretmek, bir şeye bakarak ondan hareketle düşünce üretmek, düşünmek, düşünce üretmek her mümine, İslam kelamcıları bunu söylemiştir, farzdır. Vaciptir ifadesi vacip farz anlamına gelir. Farzdır. Neye götürecek ama bu? Marifetullah'a, Allah'ı bilmeye götürecek şekilde nazar yapmak, düşünmek her Müslümana farzdır. Her insana farzdır, affedersiniz aslında öyle daha doğru bir tabir. Her insana farzdır. İslam alimleri bu anlamda tefekküre temel bir yer veriyorlar. Onun üzerine bina ediyorlar. Bu konuda arada selefi düşünce arasında, ehl-i sünnet düşüncesi arasında, tasavvufi düşünce arasında fark yok. Ekollerin, bunu vurgulamak isterim, düşünmeye verdikleri değer ve yöntem farklılaşır. Hangi yöntemde düşünce üreteceksiniz bu farklılaşır ama hiçbir İslami ekol düşünmeyeceksin, düşünmeyi bırak sen ibadet et, neyine düşüneceksin demez. Düşünme, tefekkür üzerine bina edilir her şey. Bu açıdan önemli. Yani ben itikafa giren kişiye yani namaz kılsın, Kur'an okusun ama tefekkür de etsin. Neden tefekkür çok önemli? Şu açıdan aslında biz insanı tanımlarken insan hayvanı natık diye tanımlarız. Düşünen canlıdır. Türkçe'ye öyle aksettirilir. Yani insanın insan olduğu şeyi aslında düşünmek ama en az yaptığımız şey.
Evet
Buradaki paradoksu görebiliyor musunuz? Yani bizi diğer varlıklardan ayrıcalıklı kılan niteliğimiz düşünen olmamız. O zaman insaniyetimizi gerçekleştirmek için düşünmek zorundayız. İnsan oluşumuzu gerçekleştirmek için düşünmek zorundayız bir kere.